Ege Üniversitesi Devlet Türk Musikisi Konservatuvarı faaliyet alanı ile ilgili önemli bilimsel çalışmalarını sürdürüyor. Bunlardan biri de önümüzdeki günlerde gerçekleştirilecek olan Dünya Ses Günü etkinliği. on altı on yedi Nisan tarihlerinde Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenecek etkinliklerin detaylarını stüdyo, stüdyomuzda bulunan Ege Üniversitesi Devlet Türk Musikisi Konservatuvarı Ses Eğitimi Bölümü Başkanı Doçent Doktor Reyhan Altınay'dan öğreneceğiz. Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Ee, bu Dünya Ses Günü'nün sizin açınızdan, camianız açısından önemini e, öğrenebilir miyiz?
Efendim, Dünya Ses Günü bin dokuz yüz doksanlı yıllarda aslında bir tıp etkinliği olarak başlamış. Hı hı. Dünyada Sağlık Örgütü'nün de kabul ettiği kulak burun boğaz mütehassıslarınca başlanan, başlatılan bir etkinlik. Biz de ses eğitimi bölümü olduğumuz için, konumuz ses ve seslendirme olduğu için e, bu etkinlikleri müziksel e, etkinliklerle kutluyoruz. Aşağı yukarı on yıldan beri konservatuvarımız bünyesinde kutladığımız etkinlikleri geçtiğimiz yıldan bu yana Atatürk Kültür Merkezi'nde hem bir akademik etkinlik hem de sanatsal etkinliklerle kutlamaktayız. Bu yılda iki bin on beş yılı itibariyle on altı on yedi Nisan'larda yine Atatürk Kültür Merkezi'nde olacağız.
Sizin açınızdan önemi büyük o zaman. Peki bu iki güne yayılan etkinliğin detaylarını biraz alabilir miyiz sizden? Neler olacak, içeriği nelerdir?
Evet, biz bu etkinlikleri bir bakıma eğitim alanı olarak da gördüğümüz için öğrencilerimizin bu etkinlikler bağlamında hem İzmirli müzik bilimciler hem İzmirli sanatçılarla ve müzikseverlerle buluşma noktası olarak görüyoruz. O bakımdan bu yılki etkinliklerimizin birinci gününde, yani on altı Nisan Perşembe günü sabah ondan itibaren iki tane panelimiz olacak. Bunlardan birincisi İzmir'de çok kültürlülük ve müzik bağlamında e, oturum başkanlığını müzik bilimci Profesör Doktor Ayhan Erol'un yürüteceği, e, konservatuvarımız öğretim üyelerinden Profesör Berrak Taranç, dokuz Eylül Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Linet Şaul ve yine konservatuvarımız Ses Eğitim Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Nuri Mahmut Hoca'nın katılacağı İzmir'de çok kültürlük ve müzik konulu bir panelimiz olacak.
Hı hı.
Hemen arkasından da e, Türk müziğinde ve klasik Batı müziğinde seslendirme konusunda yine üç konuğumuz olacak. Oturum başkanlığını bendeniz yürüteceğim. E, konuşmacılarımız dokuz Eylül Üniversitesi'nden Doçent Zibelhan Dağdelen, e, diğer konuşmacımız Klasik Türk Müziği Topluluğu İzmir'den İsmail Devrim sanatçı ve e, üçüncü konuşmacımız Doçent Doktor Hüseyin Yaltırık, T R T İzmir Radyosu Türk Halk Müziği sanatçısı ve müdür olacak. Birinci günümüzü bu panellerimizle tamamlayacağız.
Birbirinden değerli isimler olacak.
İkinci günde e, buna çok önem veriyoruz. Türk sanat müziği ve Türk halk müziği türlerinin birlikte seslendirildiği, öğretim görevlisi Doktor Zeynel Demir ve öğretim görevlisi Halil İbrahim Yüksel e, şefliğinde hı hı. hazırlanan ses eğitim bölümü öğrenci topluluğumuzdan oluşan bir konser olacak. Konserimizin adı da Gelenekten Geleceğe Türk Müziği Konseri.
Çok güzel.
E, dolu dolu bir program bizleri bekliyor. E, bilimle kültürü aslında bir araya getiren bir etkinlik bu. E, peki İzmirlilere e, bu etkinlik için ve e, bu Dünya Ses Günü için ne söylemek istersiniz? Bir çağrınız olacak mı son olarak?
Evet, biz çok şanslı bir kentte yaşıyoruz her bakımdan. Kültür ve bilimin hakikaten bir merkezi konumunda İzmir.
İç içe oldu.
Ege Üniversitemiz de bu anlamda çok önemli bir işlevi yerine getiriyor. O bakımdan Atatürk Kültür Merkezi'nin katkılarıyla bu etkinliği o çatı altında gerçekleştirdiğimiz için bütün İzmirli müzik bilimcileri, sanatçıları, müzikseverleri, halkımızı bu etkinliklerimize bekliyoruz.
Biz de davet etmiş olalım. E, programımıza katıldığınız için size de e, bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
E,